Selamünaleyküm, merhaba dostlar, güzel arkadaşlar. Dediniz Ford'un içini göster. Hadi göstereyim madem. Şimdi buradan başlayalım. Şöyle bir dönelim. Şöyle bir panoramik bir dönüş yapalım. Tamam, oldu mu? Ford'un içini gördük mü? Tamam o iş. Şöyle yapalım. Burada <clears throat> bakın şimdi arkadaşlar. Koltuğun üzerindeyim. Ve daha kafam tavana değmedi. Kabinin içi çok yüksek. Buralara böyle gizli dolaplar yapmışlar. Bunlar dolaplar. Elbise dolapları bunlar. Fazla ağırlık taşımayan dolaplar. Buralara göz koymuş bu tarafa. Bunlar arabanın perdeleri. Onlar perdeler. Her bölmenin içerisine ayrıyeten ışıklandırma koymuşlar. Bu ışıklandırma olayı iyi. Vallahi elim değmiyor yukarıya. Bu perde böyle. Yani perde demeyelim, güneşlik. Bu neymiş? Gece lambasıymış. Altındaki beyaz lamba. Ne var burada başka? Sizin merak edeceğiniz bakayım. Göstergeler, nedir o? Direksiyon. Teyip. Koltuklar sağa sola dönmüyor arkadaşlar. Böyle açalım. Klima 12 volt. Çakmak 24 volt. Bir 12 volt da buraya koymuş. Burası aynı zamanda buzdolabı. Göstereyim onu da. Bayağı bir derin buzdolabı var arkadaşlar içerisinde. Lambası yok dedik ama varmış lambası. Kaç litreymiş bu? 38 litreymiş. Ama dışarıda satılan dolapların 40 litreliği, 50 litreliği gibi maşallah. Herhalde burasını saymıyor. Sadece bu bölümü sayıyor 38 litre. Bir de bu bölüm var. 38 litre demiş. <clears throat> Aynı zamanda arkadaşlar bu dolap buradan çıkıyormuş ya. Buradan dışarıya çıkabiliyormuş bu. Nasıl çıkıyorsa. Ne oluyor? Bursa gümrüğün içerisindeyim ve Webasto çıkışları burada. Buraya iki tane göz koymuş. Daha bunlar takılacak. Ford abimiz. Webasto. Webasto'yu bilmeyenler, Webasto bu işte arkadaşlar. Yani adı Webasto değil aslında. Araç içi kabin içi ısıtıcı ama buna şiddet uygulamak gerekiyormuş. Sonra burada bir bozuk para yeri var. Sonra ne var? Göstergeleri göstereyim size. Şöyle yapalım. Neler varmış? Kuru tip bir şişesi arızası. Niye öyle dedi? Sıfır arabayı bozduk. İşte menüleri de görün diye böyle yapıyorum. Aynı zamanda dijital kilometre. Halen de 680 litre yol gideceğini gösteriyor o mazot. Bu anlık yakıt. Bu sıfır arabalarda hep bu kurum olayı var. Ne varmış? Tonaj varmış. 7,5 ton. Dingillerde ne varmış? Dingil ağırlıkları. Bizim silgecimiz çalıştı. Neden çalıştı? Evet, silgeç açıkmış. Bunlar silgeç ayarları. <clears throat> Bu cam suyu bastığın zaman cam suyu. Vites bunlar arkadaşlar. Burada başka görünülecek ne var? Bakalım. <clears throat> Bakalım bunlar neymiş? Yağ ömrü falan diyor. Gösterge paneli falan. Okey diyelim bakalım ne diyecek.
O da tamam oluyor. Okey dedi. Ondan sonra bakalım başka ne varmış. Yardımcı ısıtma neymiş ya? Geri dön. 2 neymiş? Allah Allah. 3 tane ısıtıcı mı varmış bu arabanın içerisinde? Bilemedik onu. Neyse bakalım başka ne varmış? Birimler, saat dilimi. Oo, yağmur sensörü varmış arabada. Otomatik kilit var. Sürüş süresi ikazı. Bağlanabilirlik. Şu arada 675 kilometre olmuş. Neyse birazcık teybi karıştıralım. <clears throat> Kontak kapalıyken çalışıyor mu acaba? Bu Webasto niye durdu ya? Bir daha basalım bakalım. Kuru tüp ısıtıcı arızası, ısıtıcı devre dışı bırakıldı diyor. Ne demek o? Mazot mu yok acaba? Böyle mi çalışacak acaba? Bir de böyle açalım. Bilemedik. Onu çözeriz. Şimdi bu navigasyon.
Türkiye'nin 81 ilinde herkesin şansı Milli Piyango bayilerinde. İstanbul Üsküdar'daki Villa Büfe bayimiz 4 Mart 2021 tarihindeki Süper Loto çekilişinde 17 milyon lira kazandırdı. En büyük hayallerinize ulaşmak için sıradaki talihli siz olabilirsiniz.
Ayarlarda ne varmış? <clears throat>
Süper Loto en yakın bayinizde ve millipiyangoonline.com'da.
Sağ sol.
Teknolojisi, deneyimi ve yaygın hizmet ağıyla şarkının burası.
Yıllardır hep aynı isim var. MediaMarkt'ta teknolojiyle yenilen iPhone SE 64 GB 4849 lira. Üstelik Denizbank kredisiyle faizsiz masrafsız 3 taksit fırsatı. Son gün 25 Mart. Detaylar MediaMarkt.com.
Ses sistemi. Şimdi bunu anladık. Şimdi mesela buna ne diyelim? 97 diyelim. 96 90. 97 20. Şimdi buraya basalım. Tamam, oraya kaydetti onu. Basılı tutunca tamam, aynı normal radyolar gibi. Kaynaklar neymiş? Ne arıyor? Ne aradığını bilemedik. Sonra ne varmış? Telefon. Bluetooth kapalı, açmak ister misiniz? Hayır. Navigasyona bakalım. Navigasyon. Mesela ne diyelim? Bu ev. Geri dön. Diyelim ki adres bul. Bakalım. Mesela diyelim ada. Mesela İstanbul diyelim o zaman. Şehir olarak mı buluyor sadece?
<clears throat> Neyse, zırt pırt onun gibi bir şeyler işte. Yalnız İstanbul yazdı mı, niye bulmuyor bu İstanbul'u? Geldi şimdi. İstanbul. Şimdi İstanbul haritasına mı geçtik? <clears throat> Sevmedim bu teybi. Pek hızlı hareket etmiyor teyip. Sonra klimalarımız. <clears throat> Şöyle açayım kapımızı. Kapının kilidi. Şuradan koltuk ayarlarını göstereyim. İşte böyle bir şeyler. Bu zaten takograf biliyorsunuz. Ha, bu yatak nasıl açılıyor onu göstereyim. <clears throat> Bu ikinci kat yatağı. Şurada bir yerde düğmesi var bunun. Bu da ikinci yatak. <clears throat> Yalnız buraya çıkan adam buradan düşer ya. Bu askı aparatı. Şimdi açmayayım. Arabanın asıl sahibi kullansın. O açsın. Ona düşer onları açmak. Bu da üst kat yatağın sandığın semeri. Yedek bağlantı kabloları, avadanlıklar.
Şu dışarıdan o dolabın kapağını açmak için yeri arkadaşlar. Buraya bile lamba koymuş vallahi helal olsun. <clears throat> Ford 12 voltun elektriği. Buraya da bir Webasto'nun kendi yerini yapmış galiba. Webasto herhalde bunun içerisinde. Bir açalım bakalım şöyle. Webasto'yu gördünüz mü? Göreniniz var mı? Ben göremedim. Buradan dışarı vermiş. Sadece direkt Webasto dışarıda demek. Ondan sonra şuraya göstereyim. Yataktayken kontrol. Buraya bir hoparlör koymuş. Evet, diğer hoparlör de orada. Evet, arkalarında hoparlörmüş. <clears throat> Burada da bir cepler var. Var ya, bayağı cep falan koymuşlar. Sineklik. Başarılı başarılı. İş yapar. Vatana millete hayırlı olsun. Allah bize de nasip eylesin. Yalnız içerisi çok genişmiş değil mi? Çok. Haddinden fazla genişmiş, evet. Şuraya niye bir yemek masası yapmazsınız değil mi? Şuraya bir tane yemek masası yapın. Scania'da var arkadaşlar bu işte. <clears throat> Burasının bir yemek masası olması gerekiyor. Burada da bir gizli cep varmış. Bu nedir? Bunu niye bunu koymuşlar? Ayak koyma yeri mi acaba? Ayağını koy içinde dursun. Bunun için <laughs> kahve koy, bardak koysan olmaz. Bidon koysan durmaz. Böyle bir şeyler. Bir şeyler bir şeyler işte. İmdat öyle. Nedir ne değildir tam bilmiyoruz. Öğreneceğiz, çözeceğiz. Yeterli mi bu kadar? Ben elimden geleni yaptım. Bu da sıfır mevzusu. Bu da göz arka aynalar. Bak bu camı açıp kapama, bu kapıyı açıp kapama, bu açık kilitli anlamında bir şeyler. Yalnız buraya bir masa oluvereymiş. Çok çok güzel olacakmış o iş. Bir masa oluvermemiş. Bu neymiş? Burada bir şey gördüm.